Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Bu videomuzda üniversitedeki devamsızlıkları ele almak istiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımız problem yaşayabiliyorlar. Bu videoda bahsedeceğimiz devamsızlık geneli ifade etmektedir arkadaşlar. Kesinlikle kendi üniversiteniz bu şekilde bir açıklama yapıyor olarak algılamayın. Sizlerden ricam üniversitenizin yönergesine göz atmak olacaktır. Çünkü ben burada genelden bahsedeceğim ve bir üniversiteyi ele alacağım. Üniversiteler özel kurumlar olduğu için her üniversitenin kararı, devamsızlık durumu farklılık arz etmektedir. Buranın altını çizerek belirtiyorum ki sizler de kendi üniversitenizin web sayfasından bu tür bilgilere ulaşabilirsiniz. Şimdi Erciyes Üniversitesi'ni ele alacağız arkadaşlar. Devam zorunluluğuna baktığımız zaman öğrenciler derslere, uygulamalara ve sınavlara katılmak zorundadır. Öğrencilerin devam durumları ders sorumluluklarınca incelenir. Devam sorumluluğunun sınırı teorik derslerde en az yüzde yetmiş, uygulamalı derslerde ise en az yüzde seksendir. Bu şartları yerine getirmeyen öğrenciler dönem veya yıl sonu sınavlarına giremiyorlar. Saat cinsinden hesaplamamız gerekecektir. Bir dersin devamını alıp da başarısız olan öğrencilerin ders tekrarlamaları durumunda yeniden devam şartı aranmaz. Ancak uygulamalı derslerden başarısız olan öğrencilerden yeniden devam şartı aranabilmektedir. Şimdi genelden bahsedecek olursak diyelim ki devamsızlık durumundan kaldınız, ne olacak? Dersi alttan alacaksınız. Bir üst sınıfa geçerek devam edeceksiniz. Bu noktada birinci sınıf olan öğrencilerimizin bunu bilmesi önemlidir. Çünkü birinci sınıfta kaldım, tekrar birinci sınıfa mı devam edeceğim? Hayır arkadaşlar, ikinci sınıfa geçeceksiniz. Kalmış olduğunuz dersleri alttan alacaksınız ve alttan almış olduğunuz derslerde devam şartı genel olarak aranmamaktadır. Fakat uygulamalı dersse sizlerden devam zorunluluğunu hocanız isteyebilir. Burası üniversiteden üniversiteye göre farklılık arz etmektedir. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Pandemiden kaynaklı olarak hibrit yöntemini benimseyen üniversite sayımız oldukça fazla. Uygulamalı derslerde evet devam zorunluluğu genel olarak aranmaktadır. Fakat online derslerde bazı üniversitelerimiz devam zorunluluğu aramıyor arkadaşlar. Derse katılmasanız da sınavdan geçtiğiniz zaman sizin için problem olmayacaktır. Bazı üniversitelerimiz var. Online eğitime belirli oranda katılmanızı ya da tamamen katılmanızı isteyecektir. Bu durumda üniversitenin üniversiteye farklılık arz ettiği için net bir şey söylemek mümkün olmayacaktır. Ve üniversitede şöyle durumlar olabiliyor. Bazı hocalarımız yoklama almazken bazı hocalarımız da devamlılığı zorunlu tutmaktadır. Yoklamalar alınmaktadır. Eğer sizler sınıra dayandıysanız, yok yazıldıysanız mutlaka bunları takip edin arkadaşlar. Bazı hocalarımız gerçek anlamda hiçbir inisiyatif göstermemektedir. Hatta geçenlerde bir arkadaşımız Instagram'dan yazmış devamsızlık konusuyla ilgili olarak şu şekilde ifade ediyor. Hocam sağlık problemlerinden kaynaklı olarak bir rapor aldım. Devamsız sayılmamak için raporu hocaya ilettim. Raporumu geçerli saymadı ve beni devamsız olarak sisteme ekledi şeklinde bir mesaj gelmişti. Bu durumda hocalarınız da önemli bir etkendir arkadaşlar. Devamsızlığa kesinlikle dikkat ediyorsunuz, takibini yapıyorsunuz. Her dersten ayrı ayrı yoklama alınmaktadır ve şu anda güz dönemindeyiz. Güz dönemi yoklaması ayrıdır, bahar dönemi yoklaması ayrıdır arkadaşlar. Bir bütün halinde düşünmeyin. Diyelim ki benim güz döneminde bir ders için konuşuyorum. üç saat devamsızlık yaptım.
Bahar dönemine yansıyacak mı? Bahar dönemine yansımıyor. Yeni bir döneme geçtiğimiz zaman devamsızlığımız sıfırlanıyor arkadaşlar. Bu konu hakkında da bilginiz olsun. Haricinde takıldığınız noktalar olursa yorumlar kısmında belirterek bizlere ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.